Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kızlara özel kombin videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu aralar bu video e, bu video konusu çok popüler olduğu için ben de kendi zevkime göre, e, kendime has olan zevkime göre e, sizlere özel kombinler yapacağım arkadaşlar. İnşallah sizin için faydası olur. Evet. Şimdi bir tanesiyle başlayalım. Bence bu yüz suratı bence çok güzel. Çok da iyi gözüküyor. Sonra saç olarak ilk başta ilk kombinimizde bu saçı kullanacağım arkadaşlar. Sonra üst olarak ise bunu alacağım arkadaşlar. Alt ise bu gördüğünüz bu kıyafetin altını kullanacağım işte. Ayakkabı olarak da bu e, kısa bir şekilde olan bu ayakkabıyı giyineceğim arkadaşlar. Size bunlar, eğer bunların hiçbiri yoksa size benzer, bunlara benzer kıyafetler varsa siz de bunlar gibi giyinebilirsiniz. Benim birinci kombinim bu şekildeydi. Bence bu çok havalı ve güzel. Ben zaten bu kombini kullanıyorum ve de size de göstermek istedim. Ee, sonra başka bir kombine geçelim. En baştan başlayalım. Sonra böyle bir saç yapacağız. Saçları falan değiştirebilirsiniz. Sonra bu ya da bu. Bu, bu. Bu altına ise e, ne giyelim? Altına da bunu alayım. Bunu mu alayım? Evet, bunu alacağım. Ayakkabı olarak da ne alalım? Bunu mu alalım? Bu da çok kaba duruyor sanki. Mesela bilemedim şu an hangi ayakkabıyı alayım. Normal ayakkabı mı giyinsek? Sen böyle bir ayakkabı ama az da uzun olabilir ya. Bilmiyorum, siz şey yaparsınız. Tamam, bu sefer bunu giyelim. Siz böyle kendi zevkinize göre de azıcık değiştirebilirsiniz. Bence bu güzel oldu. Sonra diğer kombinimize geçelim. Diğer kombinimiz için e, hangi saçı kullanalım? Bu saçı kullanalım. Sonra üzerimize e, bu şeyi alalım. Hangisi? Nerede? Nerede? E, bunu alalım. Sonra altta ne olsun ki? Sen altımıza da bunu giyelim. Ayakkabı olarak ise Ne giyinsek ki, bu mu? Hep de bunu giyiniyoruz. Ama ne yapalım? Bu yeşil bence bayağı iyi oldu. Tamam, bir kere de yani böyle bir kombin daha yaptık arkadaşlar. Yine baştan başlıyoruz. Ee, şimdi ise şu saçla mı? Bu saçla bir kombin yapacağım arkadaşlar. İlk başta üstü olarak bu daha böyle kışlık bir şey olacak ama yani kışlık değil. Ee, bu kıyafeti giyineceğim. Sonra altına da bu pembe şey giyineceğim. Sonra ayakkabı olarak eldivenimizi çıkaralım. Ayakkabı olarak ise bunları giyinelim. Bence böyle bu kıyafet bayağı iyi oldu. Siz isterseniz saç modelini değiştirebilirsiniz. Ama bence güzel oldu bu. Sonra diğerini yapalım. Şu saç modelini yapmıştık aslında ama. Şimdi de bu saç modelini yapak. Bilmiyorum. En son belki bir yer değiştiririz. Üst kısmı bir dursun. Altı. Altı bu sefer şu e, kıyafet giyinmek. Üstü buluruz sonra. Ayakkabı olarak bu topukları. Bazenleri böyle topuklara pantolon giyiniyorlar. Üzerimize de ne giyinelim? Bakalım. Bu olabilir. Bu ya da. Bu da çok yani alt kapalı üstü açık. Yok ya. İlk baştaki denediğimiz güzeldi. Nerede o? Bu mu? Bu. Bence böyle bir kombin yapabilirsiniz. Bence güzel oldu. Güzel oldu. Sonra başka bir kombin yapalım. Bakalım bakalım neler varmış. Sonra bu saç modeliyle ee, bakalım bu Hello Kitty şeyi mi alalım? Çok tatlı şeyler var arkadaş. Güzel bir tane üst bulak. Güzel bir tane. Şu güzel kıyafet diyor ki şu paralı olanlar çok güzeller. Gerçekten de bayağı güzeller. Üstümüze ne giyinik? Bunu mu? Yok be. Hmm, tamam bilmiyorum. Çok kararsız kaldım. Sen bunu alak. Bilemiyorum bir. Bunun üstüne ne giyilir ki şimdi bu kombini? Bu mu? Ne alaka? Bu giyilir çünkü bunun takım. Bilmiyorum, bu kıyafete çok kararsız kaldım. Gerçekten de. Neyse e, sonra neler yapabiliriz bir saniye.
Tamam. Ee, bir tane de şöyle bir kombin yapalım arkadaşlar. Böyle bu şey ya da bu değil, pardon. Nerede bu ayakkabı ya? Şu cadılar var gibi bir şey. Sonra alt olarak ise bu değil de daha başka bir şey giyinebiliriz. Tamam, bunu giyinek. Üstümüze de şunu alak. Böyle bir kombin. Saç isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela bu. Tamam, başka bir kombine geçelim. Bu, bunun üstüne bir kombin yapmak istiyorum ama alt bilmiyorum ne giysem. Çok kararsız. Belki bu olabilir. Aa, gerçekten de buna ne giyilir ki? Bu kışlık. Aa, bitti, yok. Gerçekten de hiç bulamadım bir şey. Tamam, şunu kullanalım. Etek olarak da böyle büyük bir şey giyinelim. Bunu giyinelim. Altına da bunun ayakkabısını giyinelim o zaman. Böyle bir kombin. Bu da güzel. Şöyle size önerileri... Ay pardon. Size önerilerim bu kadardı. Yani bayağı bir kombin yaptık diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.